Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 9. sınıf sağlık bilgisi ve trafik kültürü 2. dönem 1. yazılı sorularını çözeceğiz. Hemen ilk sorumuz ile başlıyoruz. El bileğinde olan kanamalarda turnike nereye uygulanır? Nereye uygulanmalıdır? Arkadaşlar, el bileğinde olan bir kanamada turnike uygulanacak olan bölge dirsek ile omuz arasında bulunan pazı kemiğidir. Ne dedik? Dirsek ile omuz arasında pazı kemiği. Bir diğer ismiyle humerus kemiği. Peki neden buraya uygulanıyor arkadaşlar turnike? Çünkü pazı kemiği yani humerus kemiği tek kemik olduğundan dolayı üzerine yapılan turnikede herhangi bir sızma meydana gelmez diyoruz ve ikinci sorumuz ile devam ediyoruz. Kaynar su ile meydana gelen yanıklarda öncelikle ne yapılmalıdır? Yanan bölge arkadaşlar hemen soğuk suya tutulmalıdır. Yanan bölge hemen soğuk suya tutulmalıdır. 3. Dolaşım sistemindeki kanın herhangi bir nedenle azalması ile hayati organlara az kan gitmesi sonucu ortaya çıkan duruma ne denir? Şok denir arkadaşlar. Egzoz gazı nasıl etki ederek zehirlenme yapar? Arkadaşlar, egzoz gazı kanın hücrelere oksijen taşımasını engelleyerek zehirlenmeye sebep olur. Kanın hücrelere oksijen taşımasını engelleyerek zehirlenmeye yol açar diyoruz ve dördüncü sorumuzu da tamamlamış oluyoruz. Ne demişiz? Şok durumunda bozulan sistem hangisidir? Arkadaşlar, şok durumunda bozulan sistem dolaşım sistemidir.
Beslenme nedir? Tanımlayınız. Arkadaşlar beslenme canlıların yaşamlarını sürdürebilmesi, istedikleri hareketi yapıp büyüme ve gelişme faaliyetlerini gerçekleştirmesi için besin alması işlemine denir. Peki hemen yazalım. Canlıların yaşamlarını sürdürebilmesi, istedikleri hareketi yapıp büyüme ve gelişme faaliyetlerini gerçekleştirebilmesi için besin almasına denir diyoruz ve ilk sayfamızdaki soruları tamamlıyoruz arkadaşlar. Peki ne demişiz? Obezite, şişmanlık nedir? Tanımlayınız. Hemen tanımlayalım. Arkadaşlar obezite bedenin yağ kütlesinin yağsız kütle oranına göre aşırı artması sonucudur. Bedenin yağ kütlesinin yağsız kütle oranına göre, yine yani bedenin yağsız kütle oranına göre aşırı artması sonucudur. Yani aşırı yağlanmadır arkadaşlar. Kütle oranına göre aşırı artmasının sonucudur diyoruz. Ve bu sorumuzu tamamlamış oluyoruz. Zihinsel, duygusal ve sosyal yönden sağlıklı bireylerin davranışlarına 5 örnek veriniz. Peki hemen verelim. Zihinsel, duygusal ve sosyal yönden sağlıklı bireyin davranışlarına 5 örnek veriniz. Şunu diyebiliriz. Kendisinden başka insanların yaşadığı olaylar hakkında empati kurabilmek. Empati kurabilmek.
Gerçek olanı bilmek, algılayabilmek ve gerçek ile düzgün bir ilişki kurmak. Gerçek olanı bilmek, algılamak ve gerçek ile ve yamuk yazdık bayağı, ve gerçek ile düzgün bir ilişki kurmak. Bunun dışarısında kimseden korkmadan içinden geldiği gibi kurallar çerçevesinde davranıp yaşamak. Şöyle diyelim. Kurallar çerçevesinde, kurallar ve yasalar diyelim. Kurallar ve yasalar çerçevesinde içinden geldiği gibi, yani içinden geldiği gibi derken ne anlama geliyor? Korkmadan anlamına geliyor. Korkmadan davranıp yaşamak. Yalnız kalabilmek ve bu yalnızlığı ile bir şeyler yapabilmek. Şimdi masa da beyaz, kağıt da beyaz. Yani dalsam böyle masaya doğru devam edeceğim yazmaya. Peki. Ve yaratıcı olabilmek diyelim. Bu şekilde örneklerimizi vermiş oluyoruz. Neye? Zihinsel, duygusal ve sosyal yönden sağlıklı bireylerin olması gereken durumlara. 5 temel besin grubunu yazınız. Hemen yazalım. Karbonhidratlar, proteinler, yağlar, vitaminler, su ve mineraller dedik. Peki, şişmanlığın yani obezitenin neden olduğu hastalıklardan 5 tanesini yazınız demiş bize sorumuz. Hemen yazalım. Şeker hastalığı, tansiyon, kalp hastalıkları, astım, karaciğer yağlanması şeklinde bahsedebiliriz arkadaşlar. Evet, yazılıya hazırlık çalışmamızın sonuna geldik. Sayın arkadaşlar, yeni konu anlatımlarından ve yazılı hazırlık çalışmalarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.